Merhaba, bugün 1950'lerin UFO dünyasında gerçekten çok ses getirmiş bir isme, George Adamski'ye şöyle bir yakından bakıyoruz.
Evet, oldukça tartışmalı bir figür.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar ne diyor? İşte onun çektiği iddia edilen o meşhur fotoğraflar, gezegenler arası seyahat hikayeleri, hepsini bir masaya yatıralım diyoruz.
Amacımız da bu iddiaların ardındaki gerçekleri, dönemin atmosferini biraz daha hani anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Hazırsanız bu ilginç konuyu didiklemeye başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Peki kimdi bu Adamski? Şöyle bir bakalım. Kaynaklara göre Polonya'dan Amerika'ya göçmüş bir ailenin çocuğu.
Evet, küçük yaşta gelmişler sanırım.
Öyle görünüyor. Gençliğinde askerlik yapmış, sonra 1940'larda Kaliforniya'ya, Palomar Dağı civarına yerleşiyor. Orada bir çiftlik, bir kafe işletiyor.
Hatta Palomar Gardens diye bir yer kurmuşlar arkadaşlarıyla. Küçük bir komün gibi felsefe, din, bir de tabii uzay üzerine sohbetler dönüyor orada.
İlginçtir, akademik bir ünvanı yok ama çevresi ona profesör diyor. Bu da enteresan bir detay.
Evet, karizmatik bir figür olduğu anlaşılıyor. Gözlemleri de orada başlıyor zaten.
Aynen, İlk iddialar 1946'da geliyor. Arkadaşlarıyla meteor yağmuru izlerken, nasıl desem pro şeklinde dev bir ana gemi gördüklerini anlatıyorlar.
Pro şeklinde.
Evet, aynı yıl ayın önünden geçen benzer bir gemiden daha bahsediyor. Sonra 1947 yazı, işte o zaman işler iyice karışıyor. Tam 18 UFO gördüğünü iddia ediyor.
184 mü? Vay canına.
Tabii bu tam da o meşhur UFO yazı, hani Roswell olayının falan patladığı dönem, değil mi?
Kesinlikle tam o sıralar. O dönem UFO raporlarında ciddi bir patlama var zaten. Adamski de bu rüzgarı arkasına alıyor anlaşılan.
Öyle görünüyor. Güney Kaliforniya'da ücretli UFO dersleri vermeye başlıyor.
Evet ve anlattıkları da epey sansasyonel. İşte hükümet ayın karanlık yüzünde dev bir gemi bulmuş, Mars'taki kanallar yapaymış falan.
Vay be! Tepkiler nasıl peki? Diğer UFO meraklıları ne diyor?
Kaynaklar diyor ki başlangıçta diğer araştırmacılar bile ona biraz şüpheyle yaklaşmış. Yani hemen kabullenilmemiş iddiaları.
Anladım. Ve sonra sanırım en meşhur olaya geliyoruz. 20 Kasım 1952 çöldeki o karşılaşma.
Aynen öyle. Adamski ve birkaç arkadaşı Kaliforniya'da Colorado çölündeler. Önce gökyüzünde yine o puroya benzeyen büyük cismi görüyorlar. Adamski, içgüdüsel olarak geminin kendisi için geldiğini düşünüp arkadaşlarından ayrılıyor. Biraz ilerleyince de daha küçük, böyle çan şeklinde yarı saydam metalik bir aracın indiğini görüyor.
Ve içinden biri mi çıkıyor?
Evet, İçinden uzun sarı saçlı, bronz tenli, böyle dalgalı saçları omuzlarına dökülen, orta boylu, kırmızı ayakkabılı biri iniyor.
Adamski ona Orton diyor.
Orton, Venüslü pilot inanılmaz. Peki nasıl anlaşıyorlar? Dil sorunu.
Adamski'ye göre telepatik ve işaret diliyle. Orton, insanlığı yaklaşan nükleer savaş tehlikesine karşı uyarmak için gelmiş güya.
Uyarı mesajı yani. Fotoğraf çekmek istiyor mu Adamski?
İstemiş ama Orton izin vermemiş, hani sonra başka zaman gibi bir işaret yapmış.
İlginç. Peki sonra? Orton gidiyor ve?
Gidiyor ama giderken kumda ayak izleri bırakıyor iddiaya göre. Ve işin daha da garibi, Adamski'nin arkadaşlarından biri yanında getirdiği alçıyla bu izlerin kalıbını alıyor.
Çöle alçıyla gitmek. Bu gerçekten biraz şüphe uyandırıcı değil mi?
Kesinlikle. Kaynaklarda bu detayın altını çiziyor zaten. Oldukça planlı görünüyor.
Peki ya kanıtlar? Adamski'nin sunduğu o meşhur Venüs gemisi fotoğrafı var. Hani teleskopla çektiğini iddia ettiği.
Evet, o fotoğraf çok ikonikleşti.
İlk bakışta bayağı net duruyor aslında ama kaynaklar bu fotoğrafta ciddi sorunlar bulmuş galiba.
Hem de nasıl? Analizler çok net. Mesela fotoğraftaki o UFO'nun üst kısmında bir çıkıntı ve delik var ya.
Evet.
O kısım bildiğimiz eski tip gaz lambalarının tepesindeki o tutamaç kısmıyla neredeyse birebir aynı. Şekli, deliği.
Ciddi misiniz? Gaz lambası mı?
Öyle görünüyor. Altındaki o küre gibi şeyler, hani iniş takımı olduğu iddia edilen, onlar da bildiğimiz ampullere acayip benziyor.
Ampul mü? Vay canına.
Evet, cismin genel yapısı, dokusu, üzerindeki bazı çizikler, hepsi bunun büyük ihtimalle küçük elde yapılmış bir maket olduğuna işaret ediyor.
Bu çok çarpıcı bir tespit. Yani bildiğimiz ev eşyalarından bir UFO maketi mi yapmış olabilir?
Eski tip teleskoplarla çekilen gök cismi fotoğrafları görüntüyü ters verir, baş aşağı yani.
Tamam.
Adamski'nin fotoğrafında ay, normalde hilalken gördüğümüz pozisyonun tam tersi şeklinde duruyor, yani baş aşağı.
Yani.
Eğer biz o fotoğrafı alıp ayı doğru pozisyona, yani bize göründüğü hale çevirirsek, bu sefer üzerine eklenmiş olan UFO modeli tepetaklak oluyor.
Anladım. Yani ya Adamski fotoğrafın ters çekildiğini, teleskobun görüntüyü çevirdiğini bilmiyordu ya da hesaba katmadı.
Aynen öyle. Modeli ayın ters duran görüntüsünün üzerine normal şekilde yerleştirmiş. Ya da belki de Venüslüler baş aşağı uçmayı seviyordur, kim bilir.
Bu gerçekten acemice bir hata gibi duruyor.
Öyle. Görünen o ki Adamski iddialarını desteklemek için bu tür manipülasyonlara, yani sahte kanıtlara başvurmuş olabilir. Kaynakların vardığı sonuç genellikle bu yönde.
Anlıyorum. Yani özetle kaynaklar diyor ki Adamski'nin hikayesi 50'lerde çok popüler olsa da sunduğu kanıtlar pek sağlam değil ve büyük ihtimalle kurguya dayanıyor.
Genel kanı bu yönde, evet. Soğuk savaş atmosferi, uzay yarışı heyecanı derken Adamski'nin anlatısı çok çekici gelmiş o dönem insanlara. Ama iş kanıtlara gelince durum pek parlak görünmüyor.
Peki, tüm bu Adamski vakası bize ne anlatıyor?
Yani 1950'lerde bile görsel kanıtların nasıl manipüle edilebildiğini görmek ilginç.
Kesinlikle ve karizmatik bir anlatıcının somut kanıtlar zayıf olsa bile kitleleri nasıl etkileyebildiğini gösteriyor.
Doğru.
Aslında bu durum sadece UFO'larla ilgili bir mesele değil. Genel olarak bilgiye nasıl yaklaştığımızla ilgili. Düşününce 70 yıl önce bile böyle şeyler olabiliyorsa, günümüzün dijital çağında hani deepfake'lerin, yapay zeka üretimi içeriklerin olduğu bir dönemde,
Evet, şimdi çok daha karmaşık.
aynen, karşılaştığımız iddiaları, kanıtları değerlendirirken ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatıyor bu olay. Eleştirel düşüncenin, sorgulamanın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor.
Çok doğru bir nokta.
Gördüğümüz, duyduğumuz her şeye hemen inanmamak, farklı kaynaklardan teyit etmek, bu belki de Adamski olayından çıkarılacak en önemli derslerden biri. Bu durum sizin bilgiye yaklaşımınızı nasıl etkiliyor mesela? Üzerine düşünmeye değer, değil mi?